Ne var sanki bunda?
Bu kadar direneceğini ummazdım Üsame.
Siz benden bir haksızlığa aracı olmamı istiyorsunuz.
Bu kadın daha önce hırsızlık yapmıştı ama o zaman da affedilmişti.
O zaman cahiliye hükümleri vardı. Kabilesi güçlü olanların suçları bağışlanıyordu. Zayıflar ise cezalandırılıyordu. Ya şimdi?
Bu istemeyerek olan bir olay.
Hem yaptığı hatadan pişman olmuş.
Ben böyle bir iş için Allah Resulü'nün huzuruna çıkamam.
Allah Resulü'nün seni ne kadar sevdiğini biliriz. Şimdiye kadar senin bir isteğini geri çevirdiğini duymuş da değiliz.
Ben de şimdiye kadar doğru bulmadığım böyle bir istekle karşısına çıkmış değilim.
Beni Mahzum kabilesi böyle bir cezaya çarptırılmış değildir. Kabilemizin itibarını herkes bilir ve kabullenir.
Evet, Allah Resulü'nün bunu dikkate alacağını ve kararını buna göre vereceğini tahmin etmekteyiz. Senden istediğimiz sadece af teklifini ona iletmendir.
Bunun kabul edilir tarafı olduğunu zannetmiyorum.
Sen elçisin Üsame, elçiye zeval yoktur.
Hadi Üsame.
Barışa, affetmeye, affettirmeye de mi aracı olmak istemezsin?
Biliyor.
Ne oldu Üsame, niye öyle bakıyorsun?
Ne dedi Allah Resulü?
Bırakın beni. Bir daha görünmeyin bana. Bir daha haksızlığa elçi olmaktan Rabbime sığınırım.
Ne olduğunu söylemeyecek misin?
Ne olacak? Ben hiçbir zaman Allah Resulü'nün huzurunda bu kadar güç durumda kalmadım. Onun yanındayken zamanın durmasını isteyen, onunla birlikte olan zamanın alabildiğince uzamasını isteyen ben, bir an önce oradan uzaklaşmayı, yer yarılıp yerin dibine geçmeyi arzuladım.
Yoksa teklifin kabul edilmedi mi?
Siz neden bahsediyorsunuz? Ben Allah'ın elçisinin bu kadar hiddetlendiğine ilk defa şahit oluyorum.
Ya.
Allah Resulü, ihtiyaç içinde olanlar bize gelsin. Elimizde yoksa bulup ihtiyaçlarını giderelim dedi ve ardından herkesi mescite toplayıp şöyle dedi. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki önceki milletler adalete uymadıkları için helak edilmişlerdir. Onlar içlerinden güçlüler suç işlediği zaman göz yumar, zayıflar aynı suçu işlediğinde tereddüt etmeden cezasını verirlerdi. Allah'a yemin ederim ki suç işleyen kızım Fatma dahi olsa cezasını veririm.